Vay, kurmuşsun Atari'yi.
Tabii canım.
Ne?
Oynayalım, beraber oynayalım gel.
Tamam, var mı doğuş moğuş?
Aynen bir dövüş oyunu oynayalım da bir rahatlayayım ya.
Neyin oynuyoruz?
Neyini istersen oynayalım Baran Bey.
Abi madem doğuş oyunu oynuyoruz.
Hı.
Doğuş ek.
Tekme tokat.
Döverim seni. Hepinizi döverim ulan!
Öyle olmasın, tekme tokat olmasın.
Öyle olmasın ya, öyle olmasın. Ben vuramam sana.
Şamarlayalım birbirimizi.
Aynen şamarlayalım abi birbirimizi.
3 tane şamar. Ama onun da tak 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 bir anlamı olmaz.
Tamam abi. 3 şamar iyi ama şöyle yapalım. Söylemeyeyim ne zaman vuracağımızı.
Habersiz.
Şlak diye geçiririz.
Yattı aklıma, tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Dur bir tuşları deneyelim önce. Hepsi yumruk atıyor oğlum bunların.
Vay anasını be. Oğlum benimki sürekli böbreğe çalışıyor, seninki kafaya çalışıyor.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi. Oo bro, ne haber ya?
Vurguya bak ya.
<laughs> Gerçekçilik oğlum. Neyle vuruyorsun lan ona? Oğlum.
Bir şey yaptım yok oğlum, buna ne yapabilirim? Geliyor Ege, geliyor.
Bir kaybettik, hadi bakalım. Oğlum benimki niye öyle vurmuyor?
<laughs> Ağzına.
<laughs> Ya.
2-0. Hadi! Hadi! İşte budur oğlum. Oğlum hiç sıkıntı yapma. Vallahi hiç sıkıntı yapmana gerek yok kardeşim. Bu bir! Bu bir! Yerler gelecek, daha iki tane daha gelecek, tamam mı? Sen bunun acısını çıkar. Ben kendime soğuk bir şeyler alacağım.
Yavşak herif ya. Ondan. Ne ölümden ne hayattan.
Şimdi kulağına kulaklık müzik dinliyor, haberi yok. Gideceğim abi, yapıştıracağım. İkinci geliyor bak.
Hepsi haktan. Lan! Yer miyim lan? Çekme kardeşim, sen ne çekiyorsun? Hadi. Hadi. Ölümden ne hayattan. Şerefsiz ya. Yavşak herif. Ne çekiyorsun kardeş ya? Şerefsizler. Abi boynuma niye vuruyorsun? Şamar dedik ya yavşak herif.
Ya niye vuramadın?
Arkamdan bu bile kurmuşlar, hiç farkında değilim ya.
Niye vuramadın öyle? Kardeşim 3 tane attım, yanakların boynun falan kızarmış ama biliyorsun hayalar yeri geldiğinde kızartıyor, yeri geldiği zaman kanatıyor, yeri geldiği zaman kusturuyor.
Yo ben sana çok fazla kin güttüm bu programda.
Aa!
Sadece sana değil, bütün ekibe kin güttüm. <laughs> Hepsinin intikamını tek tek alacağım.
Sürsün, devam et. Abi benim korkum, ben de küskünlük diye mücadele veriyorum.
Ama. Küskünlük yok kardeş. Sen kimsin ki ben sana küseceğim?
Abi dokunma lan bana.
Kimsin ki ben sana? Sen kimsin ki ben sana küseceğim?
<laughs> Sen canın yansın istiyor musun?
Yok abi. Kardeş, ya şey indir bakayım o elini.
Canın yansın istiyor musun?
O elini onu bir indir.
Canın yanacak bundan sonra istiyorsan, hiç sıkıntı yok.
Kardeş sen yatağında rahat uyuma şu saatten sonra.
Abi eli enseden çeker misin?
Kork benden, tamam mı? Benden kork, şu an itibaren benden kork.
Eli enseden çek bir saniye. Abi bundan sonra izleyecekleriniz ve görecekleriniz tamamen dehşet ötesi olacak. Ekranda bizi izlemeye devam edin. Kendine çok iyi davran kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Hepsinin intikamını alacak bak, bu kırmızılıkların hepsinin intikamını alacak.
Arkadaşlar merhaba. Sizler için özel olarak hazırladığımız indirim ve kampanyalardan faydalanmak için Hayalar kutumuza tıklayabilirsiniz. Cep telefonu veya tablet kullanıyorsanız aşağıda bu kutunun linki bulunmakta.